Selamun aleyküm değerli büyüklerim, küçüklerim. Nasılsınız? Her şey umarım sizler için yolundadır. Doğum yapan keçilerden sonra doğum yapacak olan keçiler ikiye ayrılmış burada. Önce çebişler vardı. Çebişler satılmış. Buraya boş kalan kuzluğa da bu arkadaşlar ayrılmış. Ne haber? İyisin? Hı? Görüyorsunuz. Keyifler nasıl? Ne zaman doğum? Evet arkadaşlar. Buraya doğum yapanlar ayrılmış. Bir dolaşalım şöyle içeride. Aşağı yukarı herhalde bir yüze yakın var. Dediğim gibi doğum yapacak olan keçiler e, buraya ayrılmışlar. Yaklaşık yüz civarı tahminen var. Az önce selamlaştığımız güzel beyaz bir keçi maşallah. Bunlar burada doğum bekliyorlar arkadaşlar. İki tane ayrıldıktan sonra oğlak var içinde, öyle gördüm. Dediğim gibi bunların e, bu alanları çok iyi. E, güzel. Kendilerine göre geniş. Yatakları diyelim yani işin gerçeği. Bakın nasıl yiyor böyle. Aferin sana. Bakın arkadaşlar. Ondan feyiz aldı. Hemen atağa kalktı. Hmm. Tabii içinde küçük çebişler de var. Ama ağırlık doğum yapacak keçiler. Böyle boy boy maşallah. Doğum bekliyorlar. Bir akşam üzeri vaktinde buradayım arkadaşlar. Hepsi ister istemez gezdirilmek istiyor hayvanlar. Fakat bunlar e, bu bırakma olayı oluyor yani. Doğum e, şuna maşallah. Ha, ha koçum ha.
Bunlar e, güdülürken mesela oluyor ki hani bırakmış oluyor. Yani o ölü doğum gibi bir şey gerçekleşmiş oluyor. Bundan dolayı şu anda güdülmüyor bunlar. E, rahatça doğumlarını yapsınlar diye. Diğer oğlaklı keçilerin içinde de birkaç tane hamile olan var galiba. Çünkü hayvan sayısı bayağı fazla olunca seçim işlemi ona göre az oluyor. Maşallah. Rengarenkler. Siyahı var. Şu renkler var. Çok ben anlamıyorum ama her renk var. Yavrusu da ona göre oluyor arkadaşlar. Doğum yapmayı bekleyen keçilerden kendini kurtarmış oğlaklara doğru geçtim. Yine dediğim gibi akşam üzeri vakti. Hepsi şöyle kendini güzelce güneşe sırtını vermiş. Sahilde gibi keyfini çıkartıyorlar işin. Rengarenk maşallah. on numara. beş yıldız oğlaklar. Bıcır bıcırlar. Bazı arkadaşlar soruyor oğlak satışı var mı diye. Böyle küçükken verilmiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar kayıtlı, belli bir çalışma adı altında üretiliyorlar. Belli bir zamanlar var satış için. Ve her yıl belli bir başta e, belli bir miktarda da şu anda dal geldi. Hemen hareketlendiler. E, belli bir miktarda ayırıyorsunuz kendinize yıllık. Kalan miktarı da yine satış yapıyorsunuz. Kayıtlı oğlaklarda. Dal canavarları. Evet.
İyi Hasan var. Bir salyaşlarım. Bak.
Kaç güne güdülmeye başlanacak bunlar?
Ha, azıcık salıyorlar analarına öyle. O salıyor.
Hmm. Zaman geliyor.
Götürecekler bu kadar gidiyor.
Bunlar ne oldu? Kötü ne
<laughs> Dağınık bir dünya oğlak vardı. Toplaştılar. Bir öbecik kaldılar.
Ha orada yürüdü geçti orada var yüz elli kadar.
Hmm.
Öteki gitti. Bizimler
Daha çoğu içeride bak geliyor. Şunun güzelliğine bak maşallah. Yani Ağustos gibi arkadaşlar, dediğim gibi. Satışları o zamanlar oluyor. Bunlar da az önce yaprak yiyen oğlaklardan daha sonra doğanlar yani. İkinci parti oğlaklar diyebiliriz. Halihazırda video başında görmüştünüz. Oradakiler de daha doğum yapacak keçiler. Yani bir üç parti maşallah oğlak olmuş oluyor. Üretmek çok iyi arkadaşlar. Üretmenin keyfi hiçbir şeyde yok. Her yönden.
Yataklar daralmış.
Değil mi? Baya çok daralmış.
Yataklar daralmış. Burayı önünü açıyorum elbette.
Yavaş yavaş dışarı çıksınlar.
Bunlar da alıştıkları yemeği de buraya bir tane atıyorum ben. Yiyeceklerini işte.
İlk defa bugün bunlara da yaprak geldi.
Geveliyor bunlar. Karıştıracağız böyle.
Belli bir boya geldiklerinde karışacaklarmış hepsi. Yani ayrı ayrı olmaz zaten. Kendini kurtaran. Bakın nasıl deniyorlar bir şeyler yemeye.
Bunlar yatağı kararmış da. Şimdi balık.
Rengarenk.
Gevelesin.
Bunlar daha yeni yeni başladı.
Hmm. Bunlar için de ilk defa dallar gelmiş oldu. Deneme işlemi yapılıyor. Sizlerle beraber ilk dallarını yiyorlar. Aman. Evet. Değerli arkadaşlar. Oğlakları, doğum yapanları, bir boy büyüklerini, bir küçüklerini ve doğum yapacak keçileri görüntüledik. Kanalıma abone değilseniz abone olarak videolarımızı beğenip yorum atarak destek olabilirsiniz. Bir videonun da sizlerle beraber sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese hayırlı, huzurlu, emeğinin karşılığını aldığı güzel günler dilerim. Kalın sağlıcakla.